Oyun oynarken ekrana yumruk atacağınız kadar öfkelendiğiniz anlar oluyor mu? Benim oluyor. Mesela şunlardan nefret ediyorum. Karışık oyun menüleri. Eskiden menüler şöyleydi diye nostalji satmak istemem ama Warzone menüsü beni çileden çıkarttı. Sade, öz, neyin nerede olduğu, nerede olmadığı belli menüler gitmiş, yerine sağdan soldan pop-up fırlayan yetişkin sitesine benzer arayüz gelmiş. Alt köşeden dull price'lar seni bekliyor mesajı çıkacak diye ödüm kopuyor, namusum irkiliyor. iki. Geçilemeyen ara sahneler. Evet, hala kanlı bıçaklıyım onlarla ama geçilemeyen ara sahnelerden daha sinir bozucu bir şey varsa o da oynanış kılıklı geçilemeyen ara sahnelerdir. İki karakter konuşsun da hikayeye dair önemli bir şey anlatsın diye bomboş yürümek ya da sekans bitene kadar odada tıkılı kalmak müthiş bir vakit kaybı. Tamam, tempoyu düşürmek, karakterlerle bağımızı güçlendirmek istiyorsunuz da salın oynayalım be kardeşim. Geçme fırsatı verin, isteyen izlesin, istemeyen aksın gitsin. üç. Bir başka Jennifer Lopez'likte D L C zulmü. Ana oyunun çok kısıtlı deneyim sunup asıl içeriğin her biri birbirinden pahalı sayısız D L C'ye dağıtılması sorunu. Hearts of Iron D L C'siz mi oynanır? Battlefield'ın en güzel haritaları D L C'lerde. Şu oyunun hikayesi D L C'de tamamlanıyor gibi abuk sapık bölünmeler söz konusu. Tam bir deste banknotu saçmışsın, gönül rahatlığıyla oynayacaksın, deneyimin tamamı için dört katını daha harcaman gerektiğini öğreniyorsun. Bu zulme bir son verilmeli. dört. Eski oyunların uyumluluk sorunları. Maalesef teknoloji gelişir gibi yaptıkça eski yazılımlar tek tek mezara gidiyor. Herkes Valve değil ki eski oyunlarını sürekli güncellesin, yeni sistemlere adapte etsin. Milyar dolarlık şirketler kendi başyapıtlarını umursamıyor. Çocukluğunda hayranlıkla oynadığın bir oyunu nostaljik hislerle yeniden tecrübe etmek istediğinde bin tane sorunla cebelleşmek zorunda kalıyorsun. Çökmeler, dengesiz çözünürlükler, bir türlü kapanmayan F P S kilidi, bölümün belli bir noktasında yaşanan tıkanmalar vesaire. Tüm bunları çözmek için yama gerekiyor, hatta bazen yamalar da çalışmıyor. Neyse ki serilere sadık modcular koskoca şirketlerin değersiz gördüğü bu yapımları önemseyip yoğun emeklerle korumaya çalışıyor. Eskiyen yamaları güncelliyor. Vatan haini E A ise güncellemeyi bırak, online mağazada satmıyor bile. Örneğin Need for Speed Most Wanted'ı, FIFA Manager on dördü orijinal satın alma şansınız yok. Ama modcular takımları, futbolcuları, formaları güncelleyip yeni bir oyun yapacak kadar değer veriyor. Saygı. beş. Uçuk silah skinleri veya kozmetiğin oynanışın önüne geçmesi de diyebiliriz. Silah skinleri başımıza Valve tarafından bela edilmiş olsa da Valorant bu konuda çığır açtı. Takım arkadaşım yerde Vandal var diyor. Gidip alıyorum. An doksan dört tipli bir tüfek beklerken ejderha konuyor elime. Kıvrılıyor, Oynaşıyor. Mermisi azalmış diye şarjör değiştiriyorum. Şarjörü yutuyor, tükürüyor, tuhaf hareketler yapıyor. Dikkatimi tamamen çalıyor. Hadi Valorant milli eğitim zayiatının yuvası diyelim. Call of Duty'ye ne oluyor? Gerçekçi askeri operasyonları yaşatmak için yola çıkmıştı. Şimdi ise gotik mahsusçuktan güreşçinin elinde reflektör gibi parlayan animasyonlu silahlar var. Elbette bunu sevenler çoğunlukta ve firmalar bu skinler üzerinden müthiş paralar kazanıyor. Fakat sevmeyenler de mevcut. Ayarlardan bunu görsel olarak saf dışı bırakma seçeneğini hak ediyorlar. Sizin oyunlarda sinirinizi bozan, nefret ettiğiniz şeyler neler? Beğendikten sonra yazın.